Eşler neden küser? İnsanın hayatı yalnız yaşaması zordur. Bu vesileyle kendisine bahşedilen aile hayatı birçok sorumluluğu beraberinde getirmektedir. Karı kocanın her ikisine de düşen ciddi fedakarlıklar vardır. İki insan evlenerek ferdilikten çıkıp adeta kurumsal bir hayat sergilemeye başlıyorlar. Hele yuvaya yeni katılan bireyler ise işin sosu, tuzu ve biberi oluyor. Her ailede mutlaka olması gereken aile kültürü, eşlerin inanç, kültür ve eğitimiyle doğru orantılı bir şekillenme içerisine girmiş olur. Aile hayatını olumlu ve olumsuz etkileyen birçok faktör vardır. Ekonomik hayat, sosyal ve kültürel hayat, aile bireylerinde olumlu ya da olumsuz duyguların yerleşmesine sebebiyet vermektedir. Duygularını tam manasıyla ifade edemeyen veya birbirlerini dinlemekten aciz olan eşler, işin kolayına kaçarak küsme, darılma yoluna girebilirler. Bu küsmeler tadında bırakılmayıp uzun bir süreç izlerse, o zaman eşler arasında birbirlerinin değersiz oldukları zehabına kapılabilirler. Aile büyüklerinin dargınlıkları evlatlarda ciddi bir kırılma ve iletişim kopukluğuna sebebiyet verebilir. Her şeyden önemlisi çocuklar anne ve babalarından gördüğü şekilde yuva kurmaktadırlar. Bu vesileyle ana baba rol model olduğundan dolayı çok dikkat etmesi gerekmektedir. Eşlerden birisinin devamlı fedakarlık yapan, her şeyi sineye çeken birisi olması ciddi problemlerin körüklenmesine sebep olmaktadır. Evlilik hayatı her şeyden önce karşılıklı özveriyle yürüyen bir kurumdur. İnsan zamanla bu ağır yükün altında ezilir ve evlilik bağları zayıflamaya başlar. Aile bireyleri ailenin huzuru ve mutluluğu adına her türlü katkıyı sağlamaya hazır olmalılar. Şunu unutmayalım ki ne yaparsanız yapın, tatmin olmayan, mutlu olmayan insanları cennete de koysanız mutlaka bir bahane bularak eleştiri yolunu bulur ve mutsuzluğunu ortaya koyarlar. Aile büyükleri sorumluluklarını idrak etmek zorundadırlar. Aile bireyleri arasında mutlaka ortak bir sevgi dilinin oluşturulması lazım. Aksi halde dargınlıklar ve psikolojik problemlerin oluşmasına zemin hazırlanmış olur. Aile ortamında sevgiden yoksun yetişen çocuklar, sadist, çıkarcı ve kırıcı hayatlarıyla topluma büyük felaketler yaşatmaktadırlar. İstenmeyen davranışlar toplumun dokusunu perişan etmektedir. Huzuru evde bulamayanlar maalesef gayrimeşru yollarla onu elde etmeye kalkmaktadırlar.
Eşler küsme yolunu tercih ederek problemleri sadece ötelerler. Herhangi bir mesele diyalog olmadan çözülmesi imkansızdır. Aileler arasında problemler olabilir. Bunun çözümünde Rabbimiz şu yolu göstermektedir. Eğer karı ile kocanın aralarının açılmasından endişeye düşerseniz, o vakit kendilerine erkeğin ailesinden bir hakem, kadının ailesinden bir hakem gönderin. Bunlar barıştırmak isterlerse, Allah aralarındaki dargınlık yerine geçime, onları uyuşmaya muvafık buyurur. Nisa suresinin 35. ayeti. Sevgili Peygamberimiz ise Müslümanın kardeşine 3 geceden fazla küsmesi helal olmaz. İkisi karşılaşır. Bu ondan yüz çevirir. O bundan yüz çevirir. İkisinden hayırlı olanı selamı vererek konuşmaya başlayandır buyurdu Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, ameller her perşembe ve pazartesi günü arz edilir. Aziz ve celil olan Allah o gün Allah'a hiçbir şirk koşmayan kulun günahını affeder. Bundan sadece kardeşiyle arasında düşmanlık olanı istisna eder. Onu affetmez ve der ki, bu ikisini barışıncaya kadar terk edin. Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Görüldüğü gibi Allah Celle Celaluhu ve sevgili Peygamberimiz problemlerin çözümünü bize bildirmiştir. Özellikle Allah Resulü aile hayatındaki uygulamalarıyla bizlere örnek olmaya devam etmektedir. Rabbim tüm ailelere huzur ve muhabbet nasip eylesin.